Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Profesör Doktor Birsen Durkaya, Bartın Orman Fakültesi dekanlık görevini yürütmekteyim. yirmi dokuz yıllık köklü geçmişe sahip olan Bartın Orman Fakültesi bünyesinde Orman Mühendisliği Bölümü ve Orman Endüstri Mühendisliği Bölümü yer almaktadır. Fakültemizde on altı profesör, on üç doçent ve üç doktor öğretim üyesiyle eğitim öğretim hayatımız devam etmektedir. Fakültemizde on amfi, üç stüdyo ve on yedi laboratuvar bulunmaktadır. Laboratuvarlarımız gerek lisans gerekse lisansüstü çalışmalara her türlü imkanı verebilecek düzeydedirler. Ayrıca Bartın ilinin zengin biyolojik çeşitliliğe sahip olması uygulamalı dersler açısından bize katkı sağlamaktadır. Ayrıca öğrencilerimizin Farabi, Erasmus, Mevlana ve çift anadal ve yan dal imkanlarından faydalanması mümkündür. Orman Mühendisi mezunlarımız Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı Orman Genel Müdürlüğü, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü başta olmak üzere çeşitli kamu kurumlarında görev alabilmektedirler. Ayrıca serbest meslek mensubu olarak Orman Mühendisleri Odası'na bağlı olarak çalışmalarını sürdürebilmektedirler. Orman Endüstri Mühendisi mezunlarımız ise hem kamuda hem de özel sektörde çalışma imkanı bulabilmektedir. Özellikle on binden fazla kullanım alanı bulunan odun ve odun dışı orman ürünlerinin sanayiye yönelik teşkilatında çalışma imkanlarına sahiptirler. Doğayı seven, doğayla iç içe olmaktan mutluluk duyan, araştırmaya geliştirmeye meraklı olan, değişen dünyada uluslararası bir servet haline gelmiş olan orman alanlarımızı yönetmeye talip olan gençlerimiz için en doğru yer burası. Yeşil ve mavinin iç içe olduğu güvenli bir kampüste deneyimli akademik personelle eğitim almak isteyen bütün gençleri Bartın Üniversitesi Bartın Orman Fakültesi'ne bekliyoruz.